Ya kıyafetlere kadar sinmiş is kokusu.
Senin derdini seveyim İskender.
Ya şu kolileri de açsak mı? Bir saattir tıraş kolonyamı arıyorum ben ya.
Senin her şeyin yerleşti sevgilim. Geri kalan ıvır zıvır. Ah.
Tepemize çıktılar. İyice tepemize çıktılar.
Boş ver canım. Elinde bir koz daha var artık nasılsa. Öyle düşün. Ben öyle yapıyorum.
Orası öyle de. O velet kendini bulunmaz Hint kumaşı sanıyor. <laughs> O yüzden bu rahatlığı.
E hayatım sen pazarladın, sen yükselttin. Karga da sana inandı. Sen olmasan.
Hiç. Ya biliyor polise gitmeyeceğimi. Ondan bu rahatlığı. İyice çıkarlar tepemize tabii.
İşte onu da zamanı gelince halledersin. Ben zaten bu evi yenileyecektim. Burada böyle oturacak halimiz yok herhalde.
Ha seve seve kalıyorsun yani.
Ha? Seve seve kalıyorum. Sen nerede? Ben orada.
Söyle Cezmiciğim. Ha canım. Ya komisyon ne demek ya? Kralı var bunlarda. Tabii. <laughs> Karşı taraf haber bekliyor zaten. Evet Amsterdam. Akşama doğru hallediyoruz o zaman. Tamam kardeşim hadi hadi eyvallah.
Kardeşim. Bu hangi kardeşim?
Kapalı çarşıdan Cezmi. <laughs> Ya, işimi gören herkes kardeşim benim.
İşim bitene kadar tabii.
Aynen. İmre uyanınca söyle. Onu bugün bir ara kapalı çarşıya göndereceğim. Tim gelip alacak. O zamana kadar da bu sana emanet. İmre giderken verirsin. Yalnız değil kaybetmek. Bunu bir Allah'ın kulu dahi dokunmayacak. O yüzden bunu sadece bana ait olan bir yere koymakta fayda var.
Allah Allah.
Hadi ben gittim.
Kiray saybaşı.
Bırak laf kalabalığı. Para akşamüstü elimde. Hazırladım tezgahı.
Sana ne? İş benim işim değil mi? Herkes kendi işini yapsın.
Ya çok belli ediyorsun. <laughs> Ya yapma. Rahatla biraz. İndir şu omuzları. Dik dur bak. Sen yalan söylediğini düşünürsen herkes anlar. Kendi yalanına önce sen inanacaksın.
Ne anlatıyorsun acaba sen?
Diyorum ki evladım, bu tezgahta seni boş bırakma.
İşi mahallede yapıyorum. Senin olduğunu duyan hiç kimse.
Kimse benimle iş yapmaz değil mi? <laughs> O da senin sorunun. Hadi kahvedeyim, geç kalma.
Hayırlı günler beyler. <laughs> Ay.
Hoş geldiniz dayılar. Ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Güle güle.
Devran.
Ha.
Ne istiyor yine bu sıfatı çürüyesici?
Benim başımı boş bırakmayacakmış da bir şeymiş de neymiş. İyi olur, benim de işime gelir zaten. Siz ne yaptınız? Bir şey çıktı mı Perşembe pazarından?
Yok. Herif memleketine gitmiş. Tarsus'a. Kızının kınası mı, düğünü mü ne varmış. Haftaya dönecekmiş.
Yok, o kadar bekleyemem. Bu herif kim? Cesur bunu niye kovalıyor öğrenmem lazım.
Ya Devran Allah rızası için ya. Başımızda bu kadar bela varken kim öper Cesur'un aradığı adamı?
Müptezeli çıkardığımız zaman en az İskender kadar gerildi o herif. Benim bunun sebebini öğrenmem lazım. Yani şüpheyi içimdeki onu düşürmem lazım sıfıra. Sıfır. %0.0000.
Riski bile alamazsın. Anladık da ne yapalım la? Tarsus'a mı gideceğiz onun için? Gidek diyorsan da gidek ha.
Yok yok, o iş bende. Siz bana bir kalpazan bulun yeter.
Ha o kolay.
Galip.
Ha Galip var.
Tamam, her kimse işte. Halledin, sonra araşırız.
Eyvallah Rüstem. Ben senin benle derdin ne acaba? Bir sevemedin gitti ha.
Kul hakkı yiyen adamın nesini seveyim ben?
Ve senin hakkını hiç yemedim ama. <laughs> Ama akıllı olduğundan değil, dolandırılamayacak kadar sıkıcı olduğundan. Hala öyle misin? Hani bileyim de şansımı ona göre deneyeyim.
Allah ıslah etsin, ne diyeyim.
Amin, amin.
Neredesin sen? Geç kalma bir daha. Muhatap etme beni şununla.
Getirdim.
Kız dur, ne yapıyorsun ola ortağı?
Ne oldu ya? Bir şey yapmadım. Dosya verdim, üstüne çıkmadım herhalde.
Zaten hiç öyle bir şey yaptığını hatırlamıyorum.
Ha niye, sen öyle mi seviyorsun?
Ne?
Ne?
Nasıl?
Anlamadım.
Bir telefonda da gariptin sen. Hayırdır, ne oluyor ya?
İşe yetişmeye çalışıyorum. Kafam yerinde mi benim?
Tamam.
Evladım.
Hala neyin üstüne evladım diyebiliyor ya?
Bunu sonra konuşalım. Söz veriyorum sana. Zaten akşam eve gelmeni rica edeceğim. Cevaplamanı istediğim bir sorun varsa.
Tamam.
Olur mu?
Hı hı.
Görüşürüz.
Ya kusura bakma böldüm ama internasyonel bir mafyaya verdiğin 5 milyon dolarlık bir söz var. Onu hatırlatayım dedim.
İnternasyonel.
Yani şu tezgahı anlat da bileyim.
Gayet tabii ama önce ceketini giy. Cenaze evine gidiyoruz, biraz saygı.
Geçen gün lokmasını yediğimiz herifin evi burası.
Herif değil adam Servet Bey. Hiç değilse ölüye saygın olsun.
Ya adam öldükten sonra saygı göstersen ne göster. Boş laf bunlar, boş.
Hasan abi.
Hoş geldin Devran.
Hoş bulduk.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Eyvallah, eyvallah.
Abi dün sana bahsetmiştim. Ne yaptın bizim işi düşünebildin mi? Karar verdin mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Devran çok düşündüm ama meblağ büyük. Devran, bizim peder yıllarca hazine bulacağım diye dağ tepe gezip ömrümüzü yedi. Bir sikke de bulamadı. Ha şu ev var ya, ipotekli. Onun için sen bana komisyonumu ver, ben tamam. Ne istersen yaparım anında. Şimdi sen bana ne yapacağımı söyle yeter.
Ya, mirasın kaynağı sorulmaz demişti sanki değil mi? Ay, anlayayım da konuya hakim olayım, bir aksaklık çıkmasın diye soruyorum.
Hasan abi şimdi şöyle. Bugün bize yurt dışından illegal bir havaleyle...
Havala.
Ya neyse ne. 5 milyon dolar bir para yatacak. Hoppa. Bir şey. Pardon tamam. Abi yavaş.
Oğlum senin ağzın ne diyor?
Abi miktardan bize ne? Para bizim değil ya sonuçta. Sen şimdi parayı alacaksın. Babam ölünce sandıkta buldum. Meğer babamdan gömü kalmış kimseye haber vermemiş diyeceğim. Sonra biz bu parayı maliyeye miras diye bildireceğiz. Sonra da...
Sonra bankaya yatıracağım. Sonra senin istediğin hesaba göndereceğim. Ya tamam onu biliyorum, Muka anlattı da. Sen benim komisyonu ne zaman vereceksin?
Siz bayağı çete olmuşsunuz ha. Para bankaya yattığı an komisyon sende.
İyi de güzel de yani bütün bunların öncesinde bir noterden veraset ilanı çıkarmamız gerekmiyor mu?
Ya tamam onu yapacağız da.
Tamam. Lüzum yok, biz Hasan kardeşimle hallederiz değil mi?
Tabii. Neden olmasın?
Hadi o zaman kimliğini aldı.
Ha, tamam hemen geliyorum. Hadi.
Ne bu şimdi? Herkes kendi payına düşeni yapacak demedik mi?
Ben kendi payımdan eminim. Sen kazığı atacaksan bana atacaksın. O yüzden şimdi otur rahat rahat helvanı ye.
Ha. Ben tamam.
Hadi o zaman. Hadi. Hadi. Önden buyur kardeşim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Olur hadi.
Hadi. Böyle mal gibi kalırsın işte velet.
Öyle mal gibi gidersin işte.
Dayıcığım ne yaptınız? Kalpazanı bulabildiniz mi? Eyvallah. Hadi bana bir konum at, zamanımız dar. Tekrar başınız sağ olsun. Haberleşiriz. Hüseyin?
Selamünaleyküm. Sana geldim.
Peki neden?
Tarsus'tan sordurduğum bilgiler. Dediğin adamı bulup öğrendik. Yazıp yollamışlar. Ben de kırtasiyede bastırıp sana getirdim.
Bu kadar çabuk mu ya? Peki niye mesaj atmadın da buraya kadar geldin?
Numaran yoktu Devran. Sofi'ye sorup rahatsız etmek istemedim.
Hay Allah. İyi peki eyvallah. Tamam sağ olasın.
Nurum.
Ha, nereden çıktı şimdi bu mücevher işi iyidir. Hayır yani döviz bürosuna gitmek için üç dil bilen bir kadına ihtiyacın olduğunu sanmıyorum da.
Ya şimdi karganın adamları çarşıda herhangi bir kameraya takılırsa anında patlarlar. Ya öyle olmasa zaten bize ne hacet değil mi?
Aman iyi. Ama bu böyle devam edecekse yerime birini bul. Beni tutamazsın.
Aynı anası sabırsız. Ben canımın derdindeyim, sen keyfinin derdindesin.
Ne demek o şimdi?
Ben de bir okuyayım da sonradan bir tatsızlık çıkmasın olur mu?
Ne?
Tamam, buyur imzalayayım.
Hey, ben kime konuşuyorum acaba İskender Bey?
Ya bir dur. Karga tepemde dönüyor. Arkamdan kuyumu kazmak için çalışıyor. O yüzden az yanımda dur Nurum. İnce bir ip üstünde yürüyorum. Ha? Ya bu sefer hata kaldırmaz. Anlatabildim mi?
Anladım.
Hadi. Evet, tertemiz bir şekilde hallettik bütün prosedürü. Hadi geçmiş olsun Hasan kardeşim.
Size de İskender Bey, size de. Devran size çok teşekkür ediyor.
Hasan abi.
Hoş geldin Devran.
Hoş bulduk.
Bu tezgahta yapması gereken her şeyi siz onun yerine yaptınız. O da üstüne düşeni yaptı.
Eğer sen de o şeytanın karşısında olmak istiyorsan benim yanımda duracaksın. Sen Servet amcayı dolandıran adama kazık atmama yardım etmek ister misin? Onu söyle.
Hadi eyvallah.
Parayı almış değil mi?
Nasıl olabilir, para bendeydi. Numaralar da aynı. Dövme var diyor bileğinde, karga dövmesi.
Aklında tuttu. Gözlerimin içine baka baka. Evladım çok belli ediyorsun.
Neyi?
Beni tezgaha getirmek istediğini. Bana benim oyunumu oynadı. Beni atacak karganın önüne.
Çok dertli gördüm seni.
Ulan sen var ya sen. Öldürürüm seni çocuk, öldürürüm.
Sıksana. Sık öldür lütfen. Öldür ama yapamazsın. Çünkü bana muhtaçsın. Benim sayemde iş yapıyorsun. Ben de yapamam. Çünkü babamsın. Yoksa elimi bu kadar korkak alıştırmazdım. Ben de yapışırdım gırtlağına ama ben bırakmazdım. Dua et babamsın.
Senin baban olduğum güne.
Ay ağzımdan aldım be.
Nerede lan havala parası? Para nerede?
Bilmem. Halice fırlatmışımdır belki. Belki denize dökmüşümdür.
Kargaya da söyle bu marifetini.
Hesabını bana sormaz ki sana sorar. Unutma havala işi sende, senden gelen parayı aklama işi bende. Ben açıklamamı yaparım. Derim ki İskender Bey'den para gelmedi ki ben de işimi yapabileyim. Öyle değil mi? Olur biter.
Parayı senin aldığını söylersen?
Söyleyemezsin. Çünkü beni ona sen pazarladın. Akıllı çocuk sayesinde iş yapıyor seninle. Benim sayemde. Biz seni biliyoruz İskender, İskender. Bindiğin dalı kesmezsin sen.
Nasılım? Fena değilim değil mi bu oyunda? Dersimizi babamızdan aldık.
Kafanı çalıştırmayı öğrenmişsin ama hala karşında kim olduğunu unutuyorsun.
Yanlış, benim kafam hep çalışıyor. Bir akıllı sen değilsin. Ben de varım. Hadi bakalım, bugünkü ders de benden olsun. Her akıllı senin gibi namussuz olmuyor. Sen hakkı olmayana el uzatmayan herkesi aptal sanıyorsun ya, işte orada yanılıyorsun. Sen de üvey kızım. Ha, bir de ben karşımdakinin kim olduğunu biliyorum. Ama sen beni tanımıyorsun. Öz oğlunu tanımıyorsun. Neler yapabileceğimi tam olarak bilmiyorsun. O yüzden dikkat et İskender. Karşında arkamdan ağlayan o zavallı çocuk yok artık. Ben varım. Benim de iki elim iki cihanda senin yakanda.
Söyle Nurum.
Kral karşı atağa geçmeye ne dersin?
Geçsek ne, geçmesek ne? Aldı paraları gitti velet.
E geri alalım o zaman. Hem şu senin oğlunun da bir vicdanını sınayalım ya.
Nasıl olacakmış o?
Sen şimdi bul onu de ki. Karga yaptıklarının bedelini bana değil İmre'ye ödetecekmiş. İmre'yi almış benim yerime de. Bakalım senin dahi oğlunun vicdanı lafta mıymış değil miymiş bir görelim.
<laughs> Olur mu ya? <laughs> Benim oğlum vicdanlıdır. Çok vicdanlıdır. <laughs> Helal olsun kız sana. Aferin. Aferin. <laughs> Devran!
Adını unuttuğun evladın, evet benim. Sen de benim kim olduğumu hatırladın herhalde.
Doğru. Bana en çok benzeyen evladım. Şimdi ben oldum işte. Tam ben oldum. Kendi çıkarın için hiçbir şeyden haberi olmayan bir kadını bile harcamayı göze aldın ya. Tam ben oldum.
Ne diyorsun sen be?
İmre benden habersiz beni korumak için karganın yanına gitmiş. Tebrikler. Sen kazandın. Şimdi bak bakalım vicdanın yerinde mi? Ama ben buradayım evladım. Ben yine buradayım. Senin günahlarını kim ödüyor peki?
Umarım elin boş dönmezsin Velet.
Devran! Devran oğlum!
Geleceğim anne, geleceğim.
Devran! Gitti.
Kim olsa aynını yapardım dedin ya. Olsun. 5 milyon doları kaybettim benim için. Bu akşam için teşekkür ederim genç Karan. Devran.
Allah Allah.
Benim vicdanlı oğlum nasıl da yaptı üstüne düşeni ama.
Anahtar arabanın içinde. Hadi ya dinlemeyin şunu, geçelim içeri.
Dinlemeyelim tabii, göreceğimizi gördük zaten.
Ne?
Niye sırnaştı bu kız sana? Niye müsaade ediyorsun sen bunlara?
Anne hayda, ne diyorsun anne? Ne yaptım ben? Ne yaptım ya?
Daha ne yapacaksın Devran? Ne var aklında, daha ne yapacaksın?
Esme.
Esme kızım.
Esme. Beraber.
Sayende buralar yandı.
Dur daha fitil fitil getireceğim burnundan o söylediklerini.
Allah Allah. Ne söylemiş ki? Boş ver. Neyse sen zaten ne yapacağını iyi bilirsin.
Hadi bakalım. <laughs>